Ha geldiler mi?
Ha yok yok ya. Leyla Hanım'ın arabası. O gelecekti de. O geldi.
He.
He, aradı zaten.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun gelin. Çay koymuştuk. He? Sıcak sıcak içersiniz, iyi gelir. Buyurun.
Sağ olun Taner Bey. Çok fazla vaktim yok. Bana bahsettiğiniz bu yatırımcı var ya, ben onun gönderdiği sözleşme maddelerini inceledim.
Hı hı.
O konuyla ilgili bahsetmek istediğim birkaç bir şey var.
Ne o sıkıntı var ya?
Hı hı.
Merak etmeyin, şimdilik hiçbir şey yok. Ama yatırımı alma süreci ve sonrası biraz teferruatlı olacak gibi görünüyor.
Nasıl teferruatlı gibi gözüküyor?
Yani şöyle ki gitmeniz gereken yerler, imzalamanız gereken tonla belge olacak. Biraz üzerine düşündüm. Bana tam teşekküllü bir vekaletname verirseniz işleri hızlandırabilirim.
Biz vekalet veriyoruz normalde de tam teşekkür nasıl oluyor bunun?
Nasıl olacak?
Şimdi şöyle, siz vekaleti verince şirketin tüm evrak işlerini sizin adınıza ben yönetmiş olacağım. <laughs> Yani şirketinizin avukatı olacağım. Siz de rahat rahat böyle icatlarınıza odaklanırsınız. Ne bileyim, bürokrasidir, kağıt işleridir. Bunlarla kafanızı yormazsınız. Ne dersiniz?
Hay Allah'ım ya!
Merak etmeyin, yani bu sadece bir formalite. Hem uzun vadede size çok fazla bir kolaylık sağlanacak.
Eyvallah öyle olacaktır illa da şimdi biz sizi yormayalım böyle evrak işleriyle falan. He?
Ya olur mu Taner Bey? Ben avukatım, işim bu benim. Ayrıca bana o kadar çok iyiliğiniz dokundu ki ben bir şekilde karşılığını ödemek istiyorum.
İmzalama Taner. Üstüne imzalama.
Ya tabii ki karar sizin.
Allah sen biliyorsun amcaoğlu. Sen bana imzala dersen imzalarım.
İyi madem imzalayalım. Yani değil mi?
Hani uğraşmayacağız değil mi? Hı?
Tamam. Şöyle her sayfaya birer imza atmanız yeterli olacaktır. Şuraya.
Bir daha hiç öyle evrak işleriyle falan uğraşmayacağız.
Hayır, her şeyi ben halledeceğim.
İyi bakalım.
Allah'ım ne olur geç olmasın. Ne olur geç olmasın. Çocuklar imzaladılar mı?
Ne öğretmenim?
Neyi? Aa.
Öğretmenim ne oluyor?
Taner! Dur. Taner sakın bir şey imzalama. Sakın bir şey imzalama.
Ne oldu hayatım?
Kadın sahtekarın teki. Tamam mı? Başından beri ikili oynuyor. O abileriyle falan küstüğü de yalan, onlarla işbirliği yapıyorlar.
Sakin olun Selma Hanım.
Sen karışma. Ben kendi kulaklarımla duydum ya. Ağılda fısır fısır konuşurken ben kendi kulaklarımla duydum. Dediler ki bir belge imzalatmamız lazım. Eğer vekaleti alırsak da her şeyi ellerinden alırız dediler. Duydun mu beni? Ne olur ne olur bir şey imzalamadım de. İmzalamadım de.
Sakin ol hayatım, imzalamadım. Ya bir şey imzalamadım. Sağ olsun Leyla Hanım her şeyi anlattı bize.
Anlamadım. Neyi anlattı?
Durun. Durun. Durun, ben yapamayacağım.
Ne yapamayacaksınız ya? Ne oldu?
Bakın ben size ihanet edemeyeceğim. Bu evrak, bu tuzak. Yani eğer imzalarsanız sahip olduğunuz her şey, miras, icatlar hepsi abilerimin eline geçecek. Her şeyinizi almalarına razı olamam.
Leyla Hanım. Neden?
Beni buna abilerim zorladı Taner Bey. Ya mecbur kaldım. Bakın beni tehdit ettiler. Ama ben gerçekten çok özür dilerim. Yani siz çok iyi insanlarsınız. Bunların hiçbirini hak etmiyorsunuz. Özür dilerim. Böyle bir şey yapamayacağım.
Leyla Hanım bizi büyük bir beladan kurtardı. Ya bizim için abilerini karşısına aldı. Biz ne kadar teşekkür etsek azdır.
Rica ederim Taner Bey. Ben her zaman arkanızdayım. Sonu ne olursa olsun.
Hayat insanın gözünün önünde akıyor demiştim ya size. Ve insan hiçbir şey yapamıyor bazen. En acısı bu bence. Gerçeği apaçık görüp de hiçbir şey yapamamak.
Eli kolu bağlı kalmak böyle bir şey. Kelimelerin tükenmesi böyle bir şey. İnsanın o gitmek istemediği sona bile bile göre göre gitmesi böyle bir şey. Duvara toslamak, gerçeklerin en acısının ciddiyetine varmak böyle bir şey. Vazgeçmek, geri dönmek, akıp gidene teslim olmak böyle bir şey. Ama ben Selma öğretmenim. Ben teslim olmadım hiçbir zaman. Sonun nereye varacağını bilsem de, olacak olanın önüne geçemesem de ben vazgeçmemeyi öğrendim. Ne olursa olsun sonuna kadar elimden geleni yapacağım. Sevdiklerimi korumak için, ailemi korumak için, aşık olduğum adamı korumak için elimden geleni yapacağım. Vesselam.